Şeytandan Allah'a sığınırım. Biz yeryüzünü bir toplanma yeri kılmadık mı? Bu ayette toplanma yeri olarak çevrilen kifaten kelimesi canlıların meskenlerinde toplanıp himaye edilmeleri, barınmaları, canlı ve cansızların toplandıkları yerler, üzerinde şeyler yığılan toplanan yer anlamlarını taşır. Yeryüzünün bir toplanma yeri olduğunu bildirmek için kullanılan kifaten kelimesi Arapçada kefete kökünden türetilmiştir. Ve toplanmak, kendine çekmek, kucaklamak anlamlarına gelir. Bilindiği gibi yeryüzü, yer çekimi kuvveti etkisiyle insanları ve üzerinde barındırdığı tüm canlı ve cansız varlıkları merkezine doğru çekmektedir. Ayette geçen kendine çekmek fiiliyle yeryüzünün bu çekim kuvvetine bir yönüyle işaret ediliyor olması muhtemeldir. Doğrusunu Allah bilir. Dünya üzerindeki hayvanları, bitkileri, insanları ve diğer tüm varlıkları kendine doğru çeken yer çekimi sayesinde insanların yere basmaları, cisimlerin uçmadan bulundukları zeminde durmaları, atmosferin dağılmadan dünyayı çevrelemesi, yağmurun yeryüzüne düşmesi mümkün olur. Tarihte en çok tanınan bilim adamlarından biri olan Isaac Newton, yerin bu özelliğini araştırmış ve bin altı yüz seksen yedi yılında ilk kez Doğa Felsefesinin Matematiksel İlkeleri adlı eserinde yer çekiminden söz ederek tüm zamanların en büyük bilimsel keşiflerinden birini yapmıştır. Hatta Newton'un yer çekimi kuvvetinden bahsederken kullandığı Latince atra ere kelimesi de çekme, bir araya getirme anlamlarını taşır. Ancak on yedinci yüzyılda tanımlanan ve dünyanın dört büyük kuvvetinden biri olan yer çekimine Kur'an'da dikkat çekilmesi, Kur'an'ın Allah katından indirildiğinin delillerinden biridir.